Selam hidayete tabi olanlara. Buradan Mustafa Karakaya'ya sesleniyorum. İsmail Hünerlice'ye reddiye yapmış. Yapmış yapmış da ya bazı hakikatlere karşı kör ve sağır kesiliyor. İşine geldiği kısımlardan ele alıyor. Sadece o konularda bir cevap veriyor. O konudaki yanlışları düzeltme adına bir mücadeleye giriyor. Ya da yani görmemiştir gerçekte. Gerçekten görmemiştir onların nasıl adi oğlu adi olduğunu. Şimdi ben işin iç yüzünü söyleyeyim. Neden İsmail Hünerlice çıktı? Mehdi Aleyhisselam zamanında dünya nüfusu 30 bin kişi kalacak dedi. Bunun önce izahına geçeyim. Şimdi Cübbeli Murat Bardakçı ile işte bir programa katılmıştı. Şu an tam adını hatırlayamadım. Zaten videosu benim kanalımda var. Yani en çok izlenen ikinci videolarımdan biri. Orada işte giydiği cübbede İngiliz kraliyet düğmeleri var. İşte bana hediye gelir falan filan diye kıvırmaya çalıştı. Murat Bardakçı ifşa etti onu. Sonra arkasından dedi ki inşallah ibadetle eskitiriz dedi İngiliz kraliyet düğmelerini. Yani senin anlayacağın tabirle, senin anlayacağın şekilde, insanların anlayacağı şekilde izahını yaparsam şunu dedi. Ben İngiliz ajanıyım, siz mallar da ajan olduğumu anlayamazsınız, bana konduramazsınız dedi. Bunu böyle anla yani. Sonra biz arkasından İsmailağa cemaatinden bunun fetvasını istedik. Dedik ki bir kişi İngiliz kraliyet ailesine has bir düğmeyi takıp İnşallah ibadet eskitiriz derse İslam'a göre bunun hükmü nedir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatına göre bunun hükmü nedir? Bunun fetvasını verin dedik. Tabi bu sırada gerek cemaatten gerek dışarıdakilerden, tamam mı, İsmail Hünerlice'yi çok sıkıştırdılar. İsmail Hünerlice bunun fetvasını veremedi cemaat taassubundan, cemaate zarar gelir korkusundan. O yüzden dedi ki ya dedi işte dedi, beline zünnar bağlayanın hükmü bellidir dedi. Bana sormayın dedi. Yani buradan oraya şey yaptı. Direkt Cübbeli'nin fetvasını veremedi. O yüzden arkasından daha öncesinden hatta daha öncesinden çıktı. Ondan sonra Allah'ın kelamihi ibaresini ayette işte denizler mürekkep olsa, ağaçlarda kalem olsa ve onun işte bir misli daha gelse Allah'ın kelamı tükenmez ibaresindeki kelamihi ibaresini ilmihi, ilmi tükenmez diye değiştirdi. Çok sıkıştı. Ondan sonra fetvayı ver dediler, ver dediler. Çıktı en fazla bu kadarını diyebildi. İşte bana sormayın diye işin içinden çıkmaya çalıştı. Baktı ki hala sıkıştırıyorlar, hala sıkıştırıyorlar. Bir sefer çıktı dedi ki Mehdi zamanında dedi dünya nüfusu 30 bin kalacak dedi. Yani şimdi ayeti değiştiren hadis uydurmaz mı? Uydurur tabii ki. Yani tek İsmail Hünerlice değil. İsmailağa Ulama heyeti de böyle. Cübbeli zaten baş müdavim bu konuda. Yani Deccali sistemin baş müdavimi. Ondan sonra bir numaralı savunucusu. Zaten İngiliz kraliyet düğmelerini takarak da onlara mesaj gönderdi. Bakın dedi, sizin istediğiniz gibi kraliyet düğmelerini taktım. Sizin ajanınız olduğunu alenen ortaya koydum.
Bu kadar açık. Şimdi ben sana şunu soracağım. Mustafa Sarıkaya mıydı? Karakaya. Ben sana şunu soracağım. Şimdi her şeyi geçelim. Tamam mı? İsmail Hünerlici'ye bu konudan reddiye yaptığınızı zan ediyorsun ya ve kendine göre de ehli sünnetsin. Yani biz sizi zaten ehli sünnet kabul etmiyoruz da velev ki biz kabul etmediğimiz halde siz ehli sünnet olan, hani bu zamanda Mehdi Aleyhisselam da gelmeyecek ya. Ondan sonra işte ben Mehdi'yim diyen zaten Mehdi olamazmış. Yani hadisleri anlayamıyorsunuz da işte anladığınız kadar yorumlayıp devam edip duruyorsunuz. Ondan sonra kendinize sapıyorsunuz, insanları da saptırıyorsunuz. Zaten bu konuda da Allah Resulü'nün hadisleri var. Yani neyse, gelelim asli konumuza. Şimdi İsmailağa cemaati İngiliz kraliyet düğmesi takan birinin kafir olduğunu fetvasını veremedi. Hodri meydan, hani ehli sünnetsin, buyur. Hani bir de sen Cübbeli Ahmet hocamı çok seversin. Gerçi çok sevdiğin için ondan sonra fetvasını bugüne kadar veremedin de madem Hünerlici'ye reddiye yapacak kadar çok şerefliyim, ehli sünneti savunan biriyim diye böyle ortaya attın kendini. Hodri meydan, İngiliz kraliyet düğmesini takanın da hükmü nedir? Bunun da fetvasını bir ver görelim ya. Bu aziz ve celil olan Allah'ın fazla dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.